Yeni sorumuzda bize ne söylemiş? Evet, yeni sorumuza bakalım. Yeni sorumuzda kök yetmiş iki bölü iki kök iki a vermiş. Tek tek gidiyorum. Önce a'yı bir bulalım. yetmiş iki dediğimiz kimdi artık? Biz öğrendik. Kim bu? otuz altı çarpı iki idi. Hemen otuz altı kimdir? altının karesi çarpı iki bölü iki kök ikidir. Şimdi baktığımızda buradaki işleme bu ne diye çıkar? altı kök ikidir bölü iki kök iki mi? Bölme işleminde nasıl yapıyorduk? altıyı ikiye böl. altıyı ben ikiye bölersem kaç bulurum? altıyı ikiye bölersem üç bulurum hocam. Kök iki ile kök iki birbirini götürür mü? Evet, götürür. Kim kaldı? Aşağıda bir kaldı, yukarıda üç. Yani üç bölü birden üçtür. Bu üç kim? Bu üç A. A'mızı bulduk. Şimdi kimde? B diyor. B'de de çarpma işlemini vermiş. Hemen B'yi yapalım. beş kök üç. kırk sekiz kimdi? Fark ettiyseniz artık soruları çöze çöze siz sayıları algoritmaya gerek duymadan, yani bölüp tek tek bölmenize gerek kalmadan kimle kimin çarpımının hangi sayı elde ettiğini bulursunuz. Bu da nereden geçer? Çok soru çözmekten geçer. Matematikte iyi olmak için kesinlikle çok soru çözmeniz gerekiyor. Çünkü pratikleşmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Şimdi on altı çarpı üç. on altı ne diye çıkıyordu? Ya da direkt yazalım. on altı çarpı üç. Bu da kimdi? B. Hemen düzenleyerek yazalım. beş kök üç çarpı on altı kimdi? dört kök üçtü. Çünkü on altı ne diye çıkar? dört diye çıkar. dört kere beş yirmi. üç kere üç kök üçlerde ne çıkıyordu bu? üçtü. O zaman ki kaç çıktı bu? altmış çıktı. Bu altmış kim? B midir? Bize neyi soruyor? A kök B'nin eşitini soruyor. Bakalım. A kök B'ye bir bakalım beraber. A'yı biz kaç bulmuştuk? A'yı üç bulduk. Orada sıkıntı yok. üç kök altmış mı? altmış nedir? altmış kök dışına çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ne yapabilirsiniz? Dediğim gibi hemen algoritmadan yapabilirsiniz. Ya da şöyle söyleyelim. altmış dört çarpı on beş miydi? O zaman ben bunu üç kök dört çarpı on beş diyorum.
üç çarpı dört dışarıya ne diye çıkıyordu? iki diye çıkıyor. Kök on beş midir? Çarpıyorum. üç kere iki kaç yapar? üç kere iki altı yapar. Bir de kim var yanında? Kök on beştir. O zaman benim sorumun cevabı nedir? altı kök on beştir. Tekrar söylüyorum. Bakın sakın şuraya A kök B'yi yazdık diye işlemi bitirdik sanmayın. Kökün içinde dışarı çıkamayacak dereceye gelinceye kadar içerideki sayıyı dışarıya çıkartacaksınız. İşlemi bu şekilde bırakmayın. Bu konuda dikkat edin. Şimdi bu sorumuza baktığımızda tek tek gidelim. İlk önce şurayı bir yapalım. Ben bunu aynı kök içinde yazabiliyor muyum? Aynı kök içinde yazabilirim. Hemen yazalım burayı. on sekiz bölü sekiz. Bölü, bir de burada kim var? Çarparsam kök altı ile biri çarparsam burası ne olur? Kök altı bölü iki mi olur? Bir de çarpı kim var? Kök on iki var. Düzenliyorum işlemlerimi. Burası kaç olur? Burası on sekizde sekiz, ikisi de kaça bölünür? ikiye mi bölünür? Sadeleştirirsek iki ile. Burası kaç olur? dokuz. Burası kaç olur? dört mü oldu? Hemen yazıyorum. dokuz bölü dört. Bu kim? Kök içinde. Bölü. Bir de kim var? Kök altı. Bir de o ne vardı? Kök iki içinde. Ben bunu aynı kök içinde yazar mıyım? Evet, yazabilirim. Çünkü ikisi de bölme durumunda. Burası da kimdir? Kök on iki. dört çarpı üç değil mi? Evet. Şimdi işlemlerimi düzenliyorum. İşlemlerimizi düzenleyelim. dokuz bölü dört. dokuz dışarıya ne diye çıkar? üç diye çıkmaz mı? Çıkar hocam. dört. O da iki diye mi çıkar? O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim yukarısını? üç bölü iki. Aşağıda kim var? altıyı ikiye böl. Kök üç çarpı. Bu ne diye çıkar dışarıya? dört. iki kök üç diye mi çıkar? Düzenliyorum. Önce hangi işlemimi düzenleyeceğim? Bölme işlemini düzenleyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Neye dikkat edeceksiniz? Bölme işleminde birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevireceğim. Bunun altında gizli bir mi var? O zaman ben bunu nasıl ters çevireceğim? üç bölü iki çarpı. Bu ne olur yukarıya çıkarken? bir bölü kök üç. Bir de çarpım durumunda kim vardı?
iki kök üç. İşlemlerimizi yazdığımızda çekelim. Yukarıda kim var? üç, bir, iki kök üç. Çarparsak kaç olur? üç kere iki, altı kök üç. Aşağıda kim var? iki var, kök üç var. Çarparsak burası ne olur? iki kök üç mü oldu? Bakıyorum, sadeleştirme var mı? Evet, sadeleştirme var. Sadeleştirme varsa ben ne yapabilirim o zaman? Hemen sadeleştirebilirim. altıyı ikiye bölersek kaç olur? üç olur hocam. Kök üç ile kök üç birbirini götürür mü? Götürür. Oradan bir gelir. üç kere bir, üç. Yani benim cevabım kaç çıkacak? üç çıkacak. Lütfen işlem sırasına dikkat edin. Çünkü burada önce düzenlemeniz gereken bir bölme işlemi var. Bunu düzenleyeceksiniz. Daha sonra kök on iki ile çarpacaksınız. İşlem sırasına dikkat edin. Yanlış sonuç bulabilirsiniz. Evet, yeni güzel bir sorumuz var. Ne demiş bize? Yuvarlaklar vermiş. Bir örüntü vermiş. Örüntüde yan yana bulunan iki dairenin içindeki sayılar çarparak sonuçları altındaki daireye yazılıyormuş. Yani ne diyor? Burada örnek göstermiş. Adam kök iki ile kök üçü çarpmış. Kaç bulmuş? Kök altı bulmuş. Bu örüntüye göre soru işareti. Tamam. Çarparak devam edelim. Şimdi bu ikisini çarpıp buraya mı yazmış? O zaman ben de bununla, bununla bunu çarpacağım. Buraya yazacağım. Kök üç ile kök beşi çarparsam ne olur burası? Kök on beş olur. Daha sonra buraya bak. Bu ikisini çarpacağım. Kök beş ile kök altıyı çarparsam ne olur burası? beş kere altı otuz. Burasını otuz mu bulduk? Devam ediyorum. Buraya bak. Buraya baktığımızda rengimizi değiştirelim. Buraya baktığımızda ben kök altı ile kök on beşi çarparsam, kök altı ile kök on beşi çarparsam kaç bulurum? Kök doksan. Kök doksan mı bulduk? İster bunları çıkartın, ister devam edin. Şimdi buraya baktığımızda kök on beş ile kök otuzu çarptığımızda büyük bir sayı mı çıkıyor? İsterseniz her zaman bunları çarpmak zorunda, çarpıp sonucunu da yazabilirsiniz. Ya da buraya şöyle de yazabilirsiniz. Neden? İşleminiz daha kolay olsun diye. Bakın ben buraya kök on beş ile otuzu yazdım. Benim buradaki yuvarlağımın cevabı burası mıymış? En sonuçta bana bunun çarpımını mı istiyor? Kimle çarpımını istiyor? doksanla. O zaman ben hepsini aynı kök içinde yazayım. Yani benden doksan çarpı on beş çarpı otuz istiyor. Şimdi buraya baktığınızda benim buradan ne bulmam gerekiyor? Tam kare olan ifadeler mi bulmam gerekiyor? Bakın nasıl bulacağız şimdi. doksan kim? Hocam doksan dokuz çarpı on.
on beş kim? Hocam üç çarpı beş. otuz kim? Hocam o da üç çarpı on. Yazdım mı hepsini paylaştırarak? Tekrar söylüyorum, bunu neden yapıyoruz? Sen şimdi burada işlem yapıp çarptığında büyük bir sayı bulacaksın. Sonra tekrar bulacaksın. Bir de onun hangi sayının karesi olduğunu bulacaksın. Onun yerine zaten çarpma işlemi, bana bunu yaz. Yazdıktan sonra aynı olanları çıkart. Bak şimdi. üç, üç. İki tane üç mü var? Yani benim buradaki sayım kim yapar? Bak şimdi. Yazıyorum en baştan. dokuz tam kare bir sayı yazabilirim. üç, üç. üçün karesi mi var burada? Başka kim var? on, on var. Bir de onun karesi buradan mı var? Kim kaldı bir tek? Bir tek dışarıda beş kaldı. Şimdi çıkartıyorum. dokuz ne diye çıkar? üç diye çıkar. Bu ne diye çıkar? Bununla bu gider. üç diye çıkar. on, bu da gider. on diye çıkar. Kök beş midir? Çarpıyorum. üç kere üç, dokuz. dokuz kere on, doksan. O zaman benim cevabım ne çıkacak? doksan kök beş. Tekrar diyorum, eğer size büyük sayılar çıkıyorsa çarpmanıza gerek yok. Bu şekilde yazıp kısa yoldan da hangilerinin kök dışına çıktığını bulabilirsiniz.